Nikola Tesla, tarihin yalnızca en büyük mucitlerinden biri değil, aynı zamanda insan zihninin gücünü en derin biçimde anlamış kişilerden biriydi. Onun hayatı, bilimin soğuk laboratuvarlarından çok öteye uzanıyordu. Düşüncelerinin merkezinde evrenin enerjisi, görünmeyen yasalar ve zihnin yaratıcı gücü vardı. Tesla, çağının çok ötesinde bir bilince sahipti. Birçok bilim insanı onun teknik başarılarını konuşurken Tesla'nın gerçek sırrı evrenin işleyişini ruhsal ve enerjik düzeyde kavramasıydı. Tesla, bin sekiz yüz elli altıda bugünkü Hırvatistan sınırlarında Sırp kökenli bir ailede doğdu. Küçük yaşlardan itibaren olağanüstü bir hayal gücüne sahipti. Henüz altı yaşındayken zihninde nesneleri üç boyutlu olarak canlandırabiliyor, onları döndürebiliyor, iç yapılarını görebiliyordu. Bu yeteneğini görselleştirme sanatı olarak adlandırıyordu. Bu özellik, onun tüm yaşamı boyunca kullanacağı en güçlü zihinsel aracı haline geldi. Laboratuvar kurmadan ve deney yapmadan önce bütün makinelerini zihninde kuruyor, hata oranlarını hesaplıyor. Sonra yalnızca mükemmel sonuç aldığında çizime döküyordu. Tesla bu durumu şöyle anlatmıştı. İcatlarımı önce hayal gücümde tasarlarım. Onları zihnimde çalıştırır ve test ederim. Hiçbir şeyi çizmeme gerek yoktur. Sadece zihnimde tam olarak işler hale geldiğinde onu fiziksel dünyaya getiririm. Bu söz, Tesla'nın düşünce gücüne olan inancının en saf örneğidir. O maddi dünyanın yağının, yalnızca zihinsel dünyanın yağının bir yansıması olduğunu çok erken yaşta anlamıştı. Tesla'nın evrene dair en önemli farkındalığı, her şeyin enerjiden oluştuğunu anlamasıydı. Onun ünlü sözü bu anlayışı özetler. Eğer evrenin sırlarını bulmak istiyorsan, enerji, frekans ve titreşim üzerine düşün. Bu cümle, bugün modern kuantum fiziğinin temel ilkeleriyle örtüşür. Evrenin her zerresi belirli bir frekansta titreşen enerjiden ibarettir. Tesla bu yasayı sadece teorik olarak değil, deneysel olarak da ispatlamaya çalıştı. Alternatif akımı geliştirmesi, kablosuz enerji aktarımı denemeleri, hatta Wardenclyffe Kulesi projesi. Hepsi bu evrensel titreşim yasasını insanlığa göstermek içindi. Tesla, maddeyi sabit bir varlık değil, yoğunlaşmış enerji olarak görüyordu. Ona göre insan zihni de bu enerji denizinin bir parçasıydı ve bu yüzden düşünceler çevredeki enerji alanını etkileyebilirdi. Kısacası düşünce bir frekanstı ve bu frekans evrende yankı buluyordu.
Bu bakış açısı, bugün çekim yasası olarak bilinen prensiple tamamen aynıdır. İnsan ne düşünürse onu enerjik düzeyde yayar. Evren de aynı frekansta titreşen olayları ve koşulları ona geri yansıtır. Tesla hiçbir zaman çekim yasası terimini kullanmadı. Bu kavram onun ölümünden onlarca yıl sonra popülerleşti. Fakat Tesla'nın yazdıkları ve sözleri bu yasanın özünü açıklıyordu. Ona göre insanın düşünceleri elektromanyetik dalgalar gibi evrende titreşir. Eğer bu dalgalar sürekli, odaklı ve güçlü olursa, aynı frekanstaki enerjilerle rezonansa girer. Bu rezonans düşüncelerin gerçekliğe dönüşmesini sağlar. Tesla bunu bir doğa yasası olarak görüyordu. Metafizik bir mucize değil. Evrenin derinlerinde bir düzen vardır. Düşüncelerimiz bu düzenle uyumlandığında olaylar rastlantı olmaktan çıkar. Tesla, zihinsel frekansların tıpkı radyo dalgaları gibi olduğunu söylerdi. Eğer bir insan sürekli korku, yetersizlik veya endişe içinde düşünürse, bu duyguların frekansı evrenle çatışır. Ama kişi sevgi, inanç ve net bir amaç frekansına geçtiğinde olaylar adeta büyü gibi değişir. Bu anlayış onu diğer bilim insanlarından tamamen ayırır. Çünkü Tesla bilimi yalnızca ölçülebilir olgularla sınırlamazdı. Onun için bilim, ruhsal bir dilin aritmetiğiydi. Tesla'nın icatlarının arkasındaki temel güç düşünceydi. O, yaratımın zihinde başladığını savunurdu. Her fikir önce görünmeyen enerji alanında oluşur, sonra maddeleşir. Zihnimdeki fikirler o kadar gerçektir ki bazen onları elimle tutuyormuşum gibi hissederim. Tesla'nın bu yeteneği yaratıcı görselleştirme olarak da bilinir. Günümüzde kişisel gelişim alanında öğretilen manifestasyon teknikleri, onun kullandığı yöntemin sadeleştirilmiş halidir. Tesla, bir şeyi istemekten öteye geçer. Onu tüm duyularıyla varmış gibi yaşar, zihninde gerçek hale getirirdi. Ona göre evrende hiçbir şey şansa bağlı değildir. Her olay insanın iç titreşiminin sonucudur. Eğer biri hayatında sürekli aynı olumsuz deneyimleri yaşıyorsa, bunun nedeni dış koşullar değil, kişinin iç frekansıdır. Bu düşünceyi şu sözleriyle özetlemiştir. Eğer insanlar sadece enerjinin doğasını anlayabilselerdi, istedikleri her şeyi yaratabileceklerini fark ederlerdi. Tesla, bilimin soğuk matematiğiyle mistik düşüncenin sıcak sezgisini birleştirebilen damdem nadir bir insandı. Onun için evrenin yasaları hem fiziksel hem ruhsaldı. Elektrik, manyetizma, ışık, bunların hepsi aynı kaynaktan, yani evrensel bilinçten doğuyordu. Bu nedenle Tesla, bilimi bir tür tanrısal dil olarak görüyordu.
Ona göre Tanrı, doğa yasalarıyla konuşan bir zekaydı. İnsan zihni bu yasalara uyumlandığında ilahi güçle bir olur. Bir konuşmasında şöyle demişti: Bilim insanları doğanın sırlarını incelerken aslında Tanrı'nın düşüncelerine yaklaşırlar. Bu yaklaşım onu materyalist bilimden ayırdı. Tesla, görünmeyen enerjilerin de ölçülebilir olabileceğini savundu. Bugün kuantum fiziğinin gözlemcinin etkisi teorisi, yani gözlemin sonucu değiştirmesi, Tesla'nın bu düşüncelerini destekler niteliktedir. Şimdi videonun ikinci bölümüne geçip ve yalnız bir dehanın iç dünyasına yolculuk yapacağız. Bu bölüme geçmeden önce abone tuşuna basın ve bize bu evrensel enerji akışında destek verin. Tesla'nın yaşamı boyunca ortak bir teması vardı: yalnızlık. Onun için yalnızlık bir eksiklik değil, bir kapıydı. İnsan kalabalığından uzaklaştığında evrenin titreşimlerini duymaya başlardı. Yalnız kaldığımda düşüncelerim en yüksek frekansta çalışır. Günlük yaşamında az uyur, sade beslenir, saatlerce sessiz yürüyüşler yapardı. Bu sessizlik anlarında ilham kıvılcımları yakaladığını söylerdi. Tesla'nın tanımladığı bu hal, modern psikolojide flow state olarak adlandırılır. Yani bilincin evrensel enerjiyle birleştiği, zamanın durduğu yaratıcı bilinç hali. Bu anlarda Tesla adeta başka bir boyuttan bilgi alıyormuş gibiydi. Bazı mucit arkadaşları onun bu yeteneğini sezgi ya da altıncı his olarak tanımlarken, Tesla bunun tamamen doğanın bir parçası olduğunu söylerdi. İlham dediğiniz şey evrenin zihinle konuşma biçimidir. Tesla'nın en büyük projelerinden biri bin dokuz yüzlerin başında kurduğu Wardenclyffe Kulesi'ydi. Bu dev yapı kablosuz enerji aktarımı yoluyla tüm dünyaya ücretsiz elektrik sağlamayı amaçlıyordu. Fakat finansörleri, özellikle J P Morgan, bu fikri tehlikeli buldu. Çünkü ücretsiz enerji, kapitalist sistemin sonu demekti. Wardenclyffe projesi yarım kaldı. Ama bu olay Tesla'nın bilincinde yeni bir farkındalık yarattı. O, insanlığın gelişiminin maddi zenginlikten değil, bilinç zenginliğinden geçeceğini anladı. Bir gün insanlar görünmez enerjileri kontrol etmeyi öğrenecek. O zaman gerçek ilerleme başlayacak. Bu söz yalnızca teknolojik değil, ruhsal bir devrimin de habercisiydi. Tesla'nın tüm felsefesi tek bir gerçeğe dayanır. Zihin, evrenin yaratıcısıdır. Her icadı, her keşfi önce bir düşünce olarak doğmuştur. Bu nedenle Tesla, insanın en büyük enerjisinin fiziksel değil, zihinsel olduğunu söylerdi.
Zihin, evrenin laboratuvarıdır. Orada yaratılan her şey, zamanı geldiğinde maddeye dönüşür. Bu inanç, günümüzün çekim yasası teorisyenlerinin temelini oluşturur. Ancak Tesla bunu bir kişisel gelişim yöntemi olarak değil, evrenin mutlak matematik yasası olarak görüyordu. İnsanın düşünceleri, duyguları ve inançları bir titreşim oluşturur. Bu titreşim tıpkı bir mıknatıs gibi aynı frekansta uyar olayları çeker. Bu nedenle Tesla sürekli olarak pozitif, berrak ve odaklanmış düşüncelerle çalışmayı seçmişti. Ona göre evrenin dili matematik değil, enerjiydi. Ve bu enerjiyi yönlendiren şey insan bilinciydi. Nikola Tesla'nın bilime kattıkları yalnızca makineler, bobinler veya elektrik akımları değildi. Onun asıl mirası, insan zihninin sınırsız potansiyeline dair taşıdığı derin inançtı. Tesla, evreni sadece maddeden ibaret görmeyen, varoluşu enerjiyle örgülü bir bilinç sistemi olarak tanımlayan bir düşünürdü. Onun için Tanrı bir inanç konusu değil, evrenin kendisinde titreşen, düzen ve matematikle ifade bulan bir zekaydı. Tesla, geleneksel din anlayışına mesafeli bir insandı. İncil, Kur'an veya diğer kutsal metinleri kültürel olarak tanırdı. Ancak Tanrı'yı kişisel bir varlık olarak değil, doğanın içinde işleyen bir enerji bilinci olarak görürdü. Bir röportajında şöyle demişti: "Benim için Tanrı, doğanın yasalarında kendini gösteren bir güçtür. İnsan biçiminde bir Tanrı değil, zekanın ta kendisidir." Tesla'nın bu sözleri, onun kozmik zeka inancını açıklar. Yani evrende rastlantı yoktur. Her şey belirli bir frekans düzeni içinde işler. İnsan bu düzenin farkında olduğunda kendi gücünü evrensel bilince bağlayabilir. Bu yaklaşım doğrudan kuantum bilinci kavramına yakındır. Gözlemci, gözlemlenenin bir parçasıdır. Yani insan evrenden ayrı değildir. İnsan, evrenin kendi farkındalığının bir uzantısıdır. Tesla bu fikri yıllar sonra bilimsel deneylerle kanıtlanacak bir hakikat olarak yaşamıştı. O, evrenle bütünleşmeyi yalnızca teorik olarak değil, deneyimsel olarak biliyordu. Tesla, inancın da bir enerji biçimi olduğuna inanırdı. Dini anlamda değil, titreşimsel anlamda. İnanç, bir şeyin olacağına duyulan tam güven, zihinsel bir frekanstır. Şüphe, bu frekansı bozar. Net inanç ise enerjiyi odaklar. Bu nedenle Tesla, herhangi bir hedefe ulaşmanın ilk adımının sarsılmaz bir inanç olduğunu söylerdi. Bir fikre yeterince inanırsanız, evren onu gerçekleşmesi için çalıştırır. Onun için inanç dua etmek değil, enerjiyi yönlendirmektir. Bir insan bir düşünceye inandığında, o düşünceyle uyumlu elektromanyetik titreşimler yayar. Evrenin enerjisi de rezonans prensibiyle bu titreşimi geri yansıtır.
Bu fikir daha sonra çekim yasası olarak popülerleşen düşüncenin bilimsel temeli gibidir. Tesla bu yasayı insan bilincinin doğrudan doğa yasalarına etki edebileceği bir mekanizma olarak tanımlardı. Tesla'nın hayatı boyunca en çok vurguladığı şeylerden biri sessizlikti. O, sessizliğin bir boşluk değil, bilincin genişlediği bir alan olduğuna inanırdı. Yalnız kaldığımda evren benimle konuşur. Tesla genellikle geceleri çalışırdı. New York'taki laboratuvarında sabahlara kadar yalnız kalır. Bazen hiç uyumazdı. Bu sessiz saatlerde adeta evrenin frekansını duyar, fikirler zihnine sel gibi akardı. Onun ilhamı sadece entelektüel bir içgörü değil, fiziksel bir deneyim gibiydi. Beyninde bir anda ışık çakar. Çözüm veya icat tüm detaylarıyla belirdiğinde onu sadece kağıda geçirirdi. İlham bir anda gelir. Evren, hazır olan zihinlere bilgi gönderir. Tesla'nın hazır zihin tanımı, yüksek frekansta çalışan bir bilinci ifade eder. Bu bilinç hali meditasyonla veya derin odakla elde edilir. O nedenle Tesla, insanın zihinsel sessizliğini bir antene benzetirdi. Ne kadar sessizse evrensel enerjiyi o kadar net alır. Tesla'nın düşünceye yüklediği anlam, bugünkü pozitif düşünce anlayışının çok ötesindeydi. O, düşüncenin yalnızca psikolojik değil, fiziksel bir güç olduğuna inanıyordu. Her düşünce bir elektromanyetik alan oluşturur. Bu alan çevresindeki enerjiyle etkileşime girer ve belirli bir frekans yaratır. Bu nedenle her düşünce görünmez bir dalga gibi evden, evrende iz bırakır. Tesla bu kavramı şu şekilde ifade eder. Zihinsel enerji, evrendeki en güçlü güçtür. Bir düşünce atomlardan daha gerçektir. Bu anlayış onun bütün icatlarında hissedilir. Tesla bir şeyi tasarlamadan önce zihninde defalarca canlandırırdı. Bu süreçte yalnızca görselleştirme değil, duygusal rezonans da kurardı. Yani o icadın işe yaradığına dair mutluluk, heyecan ve minnettarlığı hissederdi. Bu his onun için bir enerji koduydu. Çünkü o biliyordu ki evren duygularla konuşur. Bir, bir düşünce duyguyla birleştiğinde yaratıcı bir güç haline gelir. Günümüz biliminde kalp-beyin uyumu olarak adlandırılan fenomen, Tesla'nın bu sezgisel bilgisini doğrular niteliktedir. Kalp, beynin manyetik alanından binlerce kat güçlü bir enerji yayar. Yani insanın hisleri, düşüncelerinden çok daha kuvvetli bir sinyal üretir. Tesla bu gerçeği sezgisel olarak biliyor ve onu bilinçli şekilde kullanıyordu.
Tesla'nın inanç sisteminde enerji yalnızca teknik bir kavram değildi. Aynı zamanda ahlaki bir ölçüttü. Bir düşünce eğer bencil, öfkeli veya karanlık bir niyetle yola çıkarsa kendi frekansını bozar ve sonunda sahibine geri döner. Bu yüzden Tesla, zihinsel enerjinin temizliğini bir etik kural olarak görüyordu. Evren, niyetin saflığına göre cevap verir. Onun için bilimsel çalışmalarda bir tür dua gibiydi. İnsanlığa fayda sağlamak amacıyla yapılmalıydı. Tesla, enerjiyi hizmet için kullanmayan insanın sonunda kendi iç ışığını kaybedeceğini söylerdi. Bu bakış açısı onun karakterinde net şekilde görülür. Tesla hiçbir zaman zenginlik veya şöhret peşinde koşmadı. Yaptığı buluşların çoğunu patentle korumadı. Çünkü enerji insanlığın ortak mirasıdır diyordu. Tesla, insan bilincinin katmanları olduğuna inanıyordu. Ona göre sıradan bilinç, beş duyunun sınırlarıyla sınırlıdır. Fakat zihin sessizleşip enerjiyle uyumlandığında yüksek bilinç adı verilen bir seviyeye ulaşır. Bu seviyede insan zamandan ve mekandan bağımsız bilgi alabilir. Bu hali şöyle tanımlar. Bir an gelir, düşünce ben olmaktan çıkar. Sanki evrenin kendisi düşünüyordur. Tesla bu durumu mistik bir deneyim değil, zihinsel bir doğa olayı olarak açıklardı. Beyin belirli bir frekansa ulaştığında evrensel enerjiyle rezonansa girer ve bilgi akışı başlar. Bu yüzden ona göre yaratıcılık öğrenilmez, hatırlanır. Çünkü bilgi zaten evrende vardır. İnsan yalnızca o frekansa bağlanır. Modern nörobilim bugün bu durumu alfa ve teta beyin dalgalarıyla açıklar. Yani zihnin derin rahatlama ve farkındalık hali. Tesla'nın doğal olarak bu seviyede çalıştığı söylenir. Tesla'nın düşünce gücüne ve inanca dair görüşleri bilim dünyasında genellikle mistik olarak görülmüştür. Ancak o bilimin ve inancın aslında aynı yöne baktığını savunuyordu. Bilim ve din aynı gerçeği iki farklı dille bana anlatır. Bir gün ikisi birleştiğinde insanlık gerçek ışığı görecek. Tesla, Tanrı'yı kanıtlamak ya da reddetmek peşinde değildi. Onun amacı Tanrı'nın yasalarını anlamaktı. Doğadaki simetri, matematiksel oranlar, enerji akışları hepsi bir bilincin eseriydi. O bilinç insan zihninde de vardı. Dolayısıyla insan yaratıcı gücün küçük bir parçasıydı. Bu nedenle Tesla her insanın içinde tanrısal bir potansiyel olduğunu savunurdu.
Eğer insan zihninin gerçek kapasitesini kullanabilseydik, dünyayı bir günde değiştirebilirdik. Tesla'nın yaşamında mistik deneyimlere benzeyen anlar da olmuştur. Kimi zaman güçlü ışıklar gördüğünü, kimi zaman evrenin nabzını hissettiğini anlatmıştır. Bu deneyimler onun için doğaüstü değil, doğal ama fark edilmeyen olaylardı. Zihni o kadar hassas bir frekansta çalışıyordu ki, çevresindeki titreşimleri fiziksel olarak hissedebiliyordu. Birçok insan düşünceleri sesle duyar, bense onları titreşimle duyarım. Tesla bu duyarlılığı sayesinde doğanın enerjisini adeta bir müzik gibi algıladığını söylerdi. Bu müzik bazen ona icat fikri, bazen de derin bir huzur getirirdi. Onun için evren bir orkestraydı. İnsan zihni ise o orkestranın bir enstrümanı. Doğru akort edildiğinde evrenle mükemmel uyum içinde titreşebilirdi. Tesla bize gösterdi ki evrenin sırları dışarıda değil, kendi içimizde gizli. Düşüncelerimizle şekillendiriyoruz hayatı, inançlarımızla yön veriyoruz enerjimize. Eğer bu yolculuk senin de ilgini çektiyse, abone olmayı ve diğer videoları izlemeyi unutma. Yeni bir videoda evrenin başka bir sırrını birlikte keşfedelim.